Bu senin koç gibi gençliğin kaç.
Ben gülmeyeyim dedim ama.
Sempatik diyorlar ya. Öyle miydi ya?
Evet, ben öyleyim galiba.
Yakışıklı değil değildi ama öyle miydi?
Pardon.
Gülmeyeceğim ama Hayır yani eğer <coughs> uçak mı geçti?
Çok özür dilerim. Alet.
Orada uçak geçti ses gibi.
Açsın ilacın beni.
Arkadaşınız beni.
Ya Jale ne güzel kıvırmıştık. Peki evet abi, hayır abi ne alabilirim?
Arasın bir görüşelim. Bu işi ciddiye alıyorsa niye olmasın dediler.
Hasta olmuştu ama düzeltmemiz bir işe yaramadı.
Niye böyle geçemiyorum?
Arkadaşınız menajeri mi Volkan Bey?
Değil.
Pardon.